Evet, kış ayları e, ufak ufak gelmeye başladı. E, soğuklardan da bunu hissediyoruz. Tabii bu dönemde de mevsim geçişleri oluyor. Bir gün sıcak, bir gün soğuk. Belki bir hafta sıcak, bir hafta soğuk. E, bu arada da e, insanlar mevsim geçişleri nedeniyle hasta olabiliyorlar. Nezle, grip gibi. Biz de bu konuda uzman Fatih abinin yanındayız. Tabii yıllardır bu aktar işini yapıyor e, ve bitkilerle de oldukça haşır neşir. Yakından tanıyor bitkileri. Evet Fatih abi.
Şimdi Düzce'nin sabahı ayrı, öğlesi ayrı, akşam ayrı. Sabah saat onda güneş vurur, öğlen gök gürler, akşam ortalığı sel götürür. Biz bu arada tabii en başta giyim kuşamımıza çok dikkat etmemiz lazım. E, mümkün mertebe Düzce'nin yağmurlu havalarında ıslanmamak için mutlaka şemsiye yedeklememiz lazım. Yani ilk önce önlemlerimizi alacağız hasta olmamak için. Hasta olmamak için kendi bağışıklık sistemimizi güçlendirmek için de bizim bölgemizde yetişen ıhlamur en fazla bizim kullanmamız gereken ürünlerden bir tanesi. Evimizde eksik etmememiz gerekiyor. Ihlamurun içine e, limonla, zencefil, taze zencefille e, ve buna benzer bitkisel ürünlerle destekleyerek bunu gün içerisinde tüketebiliriz. Ayrıca yine aktarlarda, eczanelerde veya marketlerde satılan bitkisel çaylar var. Şu şekilde örnek verirsek, e, bu, bu çaylardan arkadaşlarımız e, demleyerek veya French press'e sıcak suya koyarak basit bir şekliyle tüketebilirler. Hazır bitkisel çaylar var veya e, hazır olarak tüketilen e, hazırlanmış çaylar var. Bu çaylardan da bir tane sıcak suya atarak, karıştırarak tüketebilirler. Bağışıklık sistemlerini kuvvetlendirebilirler. Veya bitkisel desteklerden alabilirler. Bol bol meyve sebze tüketmeleri çok önemli. Bunları tüketerek bağışıklık sistemlerini güçlendirerek veya pekmezlerle, tahinlerle, üzüm pekmezi, tahin pekmezi, keçi boynuzu pekmeziyle kendi bağışıklık sistemlerini güçlendirerek kışa daha aktif hazırlanabilirler.